Son durumu paylaşacak. İdil merhaba, kolaylıklar dileyelim. Nedir oradaki son durum, atmosfer, detaylar sende.
Evet, Dilara Özer, bizim Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde haber nöbetimiz devam ediyor. Aslında dakikalar sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Beştepe'de arkamda görmüş olduğunuz o kürsüde EYT düzenlemesinin detaylarını artık kamuoyuna açıklamasını bekliyoruz. Şunu söyleyelim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugünkü programında EYT düzenlemesinin detaylarının açıklamasına yönelik bir program akışı yoktu. Sürpriz bir şekilde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün geçtiğimiz saat dilimlerinde hem Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile hem de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldi. O görüşme halen devam ediyor, bunu söyleyebiliriz. Görüşme bittikten sonra da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan artık o milyonların beklediği EYT düzenlemesine ve detaylarına ilişkin açıklamalar yapmasını bekliyoruz diyebiliriz. Aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan detayları aktaracak dakikalar sonra ama EYT düzenlemesinin kapsamı, detayları ne olacak? Bir sınırlama olacak mı? Yaş sınırı olacak mı? Aslında herkesin gözü kulağı bir yandan da bu soruya çevrildi. Kadınlarda 48 yaş, erkeklerde 50 yaş sınırı olacak tartışmaları vardı. Yine bugün de son noktayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koyacak. Aslında bir süredir EYT düzenlemesiyle ilgili çalışmalar devam ediyordu. Hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı millete sesleniş konuşmasında EYT mesajı vermişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yıl sonuna kalmadan EYT'yi artık gündemimizden çıkaracağız demişti. Aynı şekilde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in de bu minvalde mesajları oldu, açıklamaları oldu. Bu hafta açıklanacak demişti EYT düzenlemesi ve detaylarının işte o gün bugün Dilara Özer, Cumhurbaşkanı Erdoğan dakikalar sonra Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Beştepe'de EYT düzenlemesinin detaylarını aktaracak. Yaş düzenlemesine geri dönecek olursak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e bu soru geçtiğimiz günlerde soruldu. Bir yaş düzenlemesi olacak mı olmayacak mı diye. Henüz bu konuda bir karar alınmadığının altını çizmişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin işte bugün artık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konu başlığına da bir açıklık getirmesini bekliyoruz. 8 Eylül 1999 öncesinde sigorta girişi olan EYT'li olarak nitelendiriliyor Dilara Özer. Yine bu tarihte çıkan yasa sonrasında emeklilik için 58 yaşına kadar bir yaş sınırı da getirilmişti. Yasa öncesi kadınlarda 20 yıl sigortalık süresi ve 5000 prim, erkeklerde 25 yıl sigortalık süresi ve 5000 primi doldurduklarında emeklilik hakkı kazanabiliyorlar. Yani 2 milyon üzeri vatandaş bugün EYT düzenlemesinin detaylarına gözü kulağı çevrilmiş durumda. Dakikalar sonra da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan dinleyeceğiz diyelim ve sözü sana bırakalım.
İdil Beldek, teşekkürler.